Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. 16-17 Ağustos Pazar ve Pazartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii ki Pazar gününde daha çok maç var. Pazartesi gününden 2 tane maç çıkarabildim sizler için. Bunları birleşik olarak alabilirsiniz. 8 tane maç var toplamda. 2 tanesi Şampiyonlar Ligi çeyrek finali mücadelesi. Ben yine kafamda geçenleri, fikirlerimi sizlere sunacağım. Aynı fikirdeysek değerlendirebilirsiniz. Tabii iddaabilir uygulamamızdan da kuponlarımızı takip edebilirsiniz. Şuradaki tanıtım videosunu öncelikle izleyin mutlaka. Ondan sonra indirin telefonlarınıza. Genco Bey kanalını da takip edin mutlaka. Yine kartlarda yönetmenim kanalını koyar ve Caydaş 1978 yine son derece başarılı tahminleriyle ve NBA tahminleriyle o da uygulamamızda kupon veriyor. Bunları hatırlatalım ve daha sonra aşağıda barda gördüğünüz gibi taraftarsözlük.org diye sitemiz var. Her bölümde hatırlatmaya çalışıyoruz. Sağ olun, yine az çok ilgi gösteriyorsunuz. Orada da istediğiniz entry'lere girip istediğiniz konuları açıp mesela gündemle ilgili bir konu açıp millet altına yorum yazabiliyor. Sizler de açabilirsiniz. Mesela o gün hangi maç var? Sevilla Manchester United maçı var. O konuyla ilgili bilgiler, herhangi bir paylaşım, herhangi bir tahmin, herhangi bir şey paylaşabilirsiniz. Eş dostunuz, eşinize, dostunuza, çevrenize paylaşırsanız ve oradaki, dediğim gibi ben de orada oluyorum. Yazdığınız yorumlara cevaplar veriyorum. Orada da tartışmalar yapabiliriz. Yine bu videonun altına da yazabilirsiniz. Sitemize de yazabilirsiniz. Like'larınızı göndermeye devam ederseniz seviniriz diyelim ve maçlarımıza geçelim. Tabii biz bunları size birazdan şeye geçeceğiz. Atletico Madrid maçı, Leipzig maçının canlı yayınına geçeceğiz birazdan. Perşembe akşamından çekiyoruz sıkışık fikstürde ve iş yoğunluğumuzda. O yüzden biraz önceden çekiyoruz. Kusura bakmayın ama son anda bir değişiklik olursa yine yorumlarda olacağım, aşağıda konuşuruz zaten. Fikirlerimde bir değişiklik olursa diyelim. Hammarby Elfsborg maçından başlayalım. İsveç'ten, Norveç'ten ve Şampiyonlar Ligi'nden maçlarımız. Hammarby Elfsborg maçıyla başlayalım dediğimiz gibi Elfsborg'un son zamanlarda iyi giden performansı var ve Hammarby de son zamanlarda kendini toparlamış vaziyette görüyoruz. Elfsborg ikinci sırada yer alıyor ve iki takım da şu anda oldukça iyi konumda. Sakat cezalı bilgileri şu anda fazla görünmüyor. Herhangi bir şey görünmüyor yani. Sonradan siz kontrol edin. Özellikle Elfsborg'da Jesper Karlsson forvetlerinin ne kadar formda olduğunu görüyoruz son zamanlarda izlediğimiz özetlerde veya takip edebildiğimiz kadar. Yine Gustav Ludvigsson da ev sahibi ekipte formunda olan topçularından biri. Tabii ki bunların aralarında oynadıkları mücadelelere de ve son yaptıkları mücadelelere de baktığımızda kolay gol atan takımlar olduğunu görüyoruz. Hücumda sıkıntılar yaşamadıklarını görüyoruz. Forvetlerinin de formuyla yine birlikte oynadıkları bu mücadelede, karşılaştıkları bu maçta da birbirlerine rahat bir şekilde gol atacaklarını düşünüyorum. Ben kuponumun birinde karşılıklı gol var. Deneyeceğim 1.45 orandan, sizlere de tavsiye ediyorum. Kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Belçika'da maçlar yeni başladı biliyorsunuz. İkinci hafta oynanıyor. Hani bizim Zulte Waregem'imiz var. Beerschot'la oynayacak ama hani hem biraz oran gözümü korkuttu. Hem de biraz izlemek bak lazım. Şu an tam hakim değilim. O yüzden hani karşılıklı gol varını önerecektim. Biliyorsunuz Zulte Waregem'imiz kolay gol atan, kolay gol yiyen bir ekipti ama geçen seneden biraz daha kadro değişmiş sanırım. O yüzden birkaç hafta daha izleyelim diye önermiyorum. Hani soracaklarınız eskiden tanıyanlar olacaktır. Zulte Waregem'e neden değinmedim diye. Arada tabii İskoçya Ligi'ni de takip etmeye çalışıyoruz. İkinci maçımız saat 18.30'da Pazar günü Livingston Glasgow Rangers mücadelesi. Bunların ligi de 3 hafta oldu başlayalı ve Rangers 3 maçta 9 puanla liderliğini devam ettiriyor ve 7 gol attı ve daha hiç gol yiyemedi. Biliyorsunuz Glasgow'un başında efsane futbolcu Steven Gerrard, yani eski efsane futbolcu Steven Gerrard var. Onları da son maçlarında izleme şansımız olmuştu. Leverkusen karşısında pek etkili olamadılar, elendiler, kaybettiler ama kendi liglerinde gol yemeden devam ediyorlar ve rakiplerine baktığımızda da onların henüz galibiyeti yok ve Rangers'a göre zayıf bir takım. Tabi deplasman olması dolayısıyla biraz zorlanacaktır. Yine sakat cezalı bilgisi göremiyoruz ama burada gollere değil taraf bahsine gideceğim ben. Rangers'ın bu rakibi karşısında bu formunu devam ettireceğini ve galip geleceğini düşünüyorum. 1.30 gibi bir oranı var ama yine isteyenler tercih edebilirler. Ha, golleri soracak olursanız da ben maçın 2-0'da kalabileceğini düşündüğüm için üste gitmedim ama 3'ten fazla da gol olacağını düşünmüyorum açıkçası. 2-0 ya da 3-0 olabilir diye. Golleri soracaksanız eğer fikrim 2-3 gol, yani 1.70 orandan ama ben galibiyetini öneriyorum. Üçlü ya da dörtlü yapacağımız kombinelerde değerlendirebiliriz gibi. Üçüncü maçımız Norveç Ligi'nden Sandefjord Bodo Glimt mücadelesi. Yine Molde ile beraber en çok değindiğimiz Bodo Glimt şu an liderliğini sürdürüyor ama onlar da son 3 maçın ikisinde berabere kaldılar. Mesela en son Vålerenga deplasmanında kazanamadılar. Son zamanlarda gol atmasında ileri ucunda problem yok ama defansında sorunlar yaşıyorlar. Yedikleri gollerle beraber ve hani golleri yani bahis açısından baktığımızda hem karşılıklı gol var getiriyorlar hem 2.5 üstlerimiz oluyor. Bazen 3.5 üste bile gidiyorlar. Rakipleri de sürpriz çıkışlar yapabilen bir takım ki en son Molde karşısında izledim ben. Tabii Molde'nin kırmızı kart yemesinin de etkisiyle 90+2'de penaltıdan bulduğu golle Molde'yi yenmişti. Daha sonra Strømsgodset gibi bir deplasmanda yine orta sıra takımı ama yine orada da gol düellosu şeklinde geçen mücadeleyi 4-3 kazanmayı bilmişti. Yani Sandefjord'un da formda olduğunu söyleyelim. Burada Bodo Glimt'te zorluk çıkarabilir tabii. Yani ne bakımdan zorluk? Goller bakımından en azından eşlik edebilir diye düşünüyorum. 1.30'dan Bodo Glimt galibiyetini oynayacağımızda yine 2.5 üstü sağlam görünüyor. Tabii oran düşük ama yeterli bulabilenler olacaktır. 1.25'ten hani bazen oran düşük diye 3.5 üstleri öneriyoruz ama ilk tercihimiz tabii ki 2.5 üst ama hani biraz daha az misli yapacağınız ve yüksek oran hedeflediğiniz kuponlarda 3.5 üstte denenebilir 1.67 oranıyla, onu da söyleyelim. Tabii ki bunu Bodo Glimt'in tek başına yapacağını düşünmediğim için karşılıklı gol varı alanlara da lafım yok yine. 2-1, 2-2, 3-2 civarında bir maç olabilir diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Yorumlarda sizler de fikirlerinizi belirtirseniz, hatta tam da şurada ben çayımdan bir yudum alırken siz de bu videomuza bir like atarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz efendim. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Ayrıca Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Önemli duyuru ve bildirimler hem hikayelerde hem postlarda yapıyoruz. Instagram adresimiz de aşağıda yazıyor. Yine iddaabilir.com'dan da sitemizden de üye olabilirsiniz. Oradan da bilgiler gönderiliyor diyorsunuz ama arkadaşlar hani Google Chrome'dan mı ne o başka nereden? Tarayıcınızla alakalı bir sorun olabilir. Yani biz herhangi birinde bir sorun yaşamıyoruz. Bir sürü kaydolan arkadaşımız var. Desteğe soruyoruz. Hani herhangi bir sorun yok. Bizde de sorun yok. Hani tarayıcınızla alakalı bir sorun olabilir. Öyle bir sorun olduğunda çıkın tekrar giriş yapmaya çalışın. Giriş yapmış gibi tekrar deneyin. Ama sitede herhangi bir sorun görünmüyor. Onu söyleyelim. Mail adresinize üye olup oradan da yararlanabilirsiniz diyelim. Bir sonraki maçımız Odds. Ha? Orada ne var? Diğer veriler var. Avrupa oynanma yüzdeleri var. Oran düşen maçlar var. Yine puan durumu var. Yine canlı maçlar var. Ne bileyim kuponunuzu paylaşabileceğiniz bir platform var. Kupon yapıp kaydedebilirsiniz. En az 2 maçtı. En az 1.80 oranlı kuponlar ve kişi başına en az 2 kupon. En fazla 2 kupon ve bunu da bazı aylarda en çok kupon tutturanlar aralarında, en çok kupon tutturanların arasında yapacağımız çekilişlerde işte kupalar, tişörtler vesaire bir şeyler hediye vermeyi düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda ama orayı kullanan arkadaşların aynı zamanda taraftarsözlük.org'da da yorumlarını görmek istiyoruz. Orada da ayrı çekilişler yapacağız ilerleyen zamanlarda diyelim. Bir sonraki maçımız Odds BK Kristiansund mücadelesi. Yine saat 19'da Norveç'te başlayacak pazar günü mücadele ve yine Kristiansund'un çoğu zaman maçlarına değiniyoruz ve %90 oranında başarılı olduk sanırım. Bugüne kadar sadece bir maçında başarılı olamadık gibi. Kristiansund bildiğimiz, takip ettiğimiz bir takım ve 3 maçtır önce bir form düşüklüğü yaşamışlardı. İşte Bodo Glimt'e yenildikten sonra 2'de beraberlik aldılar ama son zamanlarda yeniden çıkışa geçtiler. Yine maç başına 2-3 gol atıyorlar ileri uçta. Sorunları yok ama defansta da sorunları hala çözebilmiş değiller yani. Öne geçtikleri maçlarda bile skoru koruyamıyorlar ki Odds BK iyi bir takım yani 4 maçtır galip gelen güzel de bir form yapısı var şu an. Form durumu var daha doğrusu. Sakat cezalı şu anda görünmüyor Perşembe akşamı itibariyle. Burada da Odds BK ne kadar galibiyete yakın görünse de Kristiansund'dan gol bekliyorum ben. O yüzden karşılıklı gol var. 1.45 oranıyla kuponlarımızda değerlendirilebilir gibi 1-1 ya da 2-2'lik bir beraberlikte beklemiyor değilim. Sistemde deneyeceğim açıkçası. Bir sonraki maçımız Rosenborg Aalesund mücadelesi. Norveç'te yine 21.30'da pazar akşamı. Sürpriz beklemediğim bir mücadele. Yine Toto bültenimizde de değinmiştik. Rosenborg özellikle kendi evinde etkili olabilen bir takım. Bu ligde şampiyon olduktan sonra bir sonraki sezona genelde kötü başlayan ama sonradan çıkış yapan bir takım ve dediğim gibi kendi evinde etkili. Aalesund da ligin dibine demir atmış durumda. Onlar da sadece startı yenebildiler. Onlar da Rosenborg'a kafa tutabileceklerini sanmıyorum. Yine sakat cezalı şu anda görünmüyor ama Rosenborg 5-1'lik Sarpsborg galibiyetinden sonra Aalesund'da da takılacağını düşünmüyorum. 2-0, 3-0 böyle farklı bir galibiyet alabilir. 1.25'ten galibiyetini öneriyorum ben. Hani sağlam kuponlara 3 maç yaptığımız kupona bir maç daha koyarak oran yükseltmek açısından Rosenborg galibiyetini deneyebiliriz. Oran yükseltmek isteyen, biraz risk almak isteyenler handikap birine de gidebilirler ama benim önerim normal galibiyeti olacaktır diyelim. Gelelim pazar akşamı oynanacak Sevilla Manchester United mücadelesi. Oldukça zorlu bir mücadele. Bu tür maçları genelde canlıdan takip ederek bahis almak daha iyidir. Çünkü nasıl başlayacağını, maçın nasıl devam edeceğini bilemiyoruz. Aniden çıkan bir kart veya penaltılarla oyunun seyri değişebiliyor. Son oynadıkları maçlara baktığımızda izliyoruz tabii ki. Sevilla Wolverhampton mücadelesine mesela baktığımızda orada oldukça iyi oynamışlardı Sevilla takımı. Özellikle topa hakim olması %75'e 25'ti Wolverhampton karşısında. Tabii ki dediğim gibi maçın başında Raul Jimenez'in kaçırdığı penaltı gol olsa oyunun seyri değişecekti belki. Gerçi Wolverhampton yine defans oynadı. Daha çok belki defansa çekilecekti ama son dakikalarda gelen Ocampos'un kafa golüyle galip gelmeyi başardı ve bu maçta 18 tane kapanan bir takıma karşı bile 18 tane şut çekmiş. 5'inde isabet bulmuştu Sevilla takımı. Biliyorsunuz en çok UEFA Avrupa Ligi'ni kazanan Şampiyonlar Ligi dedim herhalde ben maçın başında şeyin anlatırken, yanlış hatırlamıyorsam. UEFA Avrupa Ligi çeyrek finali olduğunu da söyleyelim. Onu şimdi fark ettim söylerken. Nerede kalmıştık? Wolverhampton maçında bahsediyorduk. Oldukça iyi gördük tabii Sevilla'yı o maçta. Yine Nesri oldukça formda. Ocampos yine inanılmaz işler yapıyor. Topu ayağına aldığı zaman gerek sıfıra iniyor, gerek adam eksiltiyor, çalım atıyor, şutunu atıyor. Suso yine sağ tarafta. Yine bu şekilde çıkmalarını bekliyorum ve takımın beyni Banega oldukça etkili. Yine toplar onda toplanıyor ve top dağıtma işini Banega yapıyor. Dediğim gibi herhangi bir sakat cezalı şu anda görünmüyor. Hazır bir Sevilla var ve buradan sonra şampiyonluğa da gitmek isteyecektir diye düşünüyorum. Manchester United'da Kopenhag karşısında izledik. Normal sürede 26 tane şut çektiği Kopenhag kalesinde 14 isabet bulup 90 dakika boyunca gol atamayan ama birçok da gol pozisyonundan yararlanamayan, yine direkten dönen pozisyonları da var ve Kopenhag'da isabetli şutu yok ama 9 şut çekebilmiş ve uzatmalara giden mücadelede Bruno Fernandes'in penaltı golüyle 1-0 kazanmıştı. Burada her iki takım açısından da zor bir mücadele olacak. Tıpkı hani bazen diyorum ya, klasik bir tipik bir klasik şey mücadelesi, 2-3 gol mücadelesi diyorum ya, yine o tarz bir mücadele. Ben bu maçın 1-1 sonuçlanacağını düşünüyorum. O yüzden biraz 1-1'e göre yorum yapıyorum. Hani bir tarafa dönse bile normal sürede en fazla 2-1'e dönecektir. Çok fazla gollü mücadele beklemiyorum. İlk maçta temkinli başlayacaklardır. İlk yarıda bir gol ya da hiç olmayabilir ya da bir gol olabilir diye. Ama normal sürenin 1-1 sonuçlanacağını düşündüğüm için ve en fazla 2-1 olacağını düşündüğüm için 2-3 gol deneyebiliriz diye düşünüyorum. Bu maç için sanki çok ideal gibi görünüyor. Bana göre isteyenler, kafasına yatanlar değerlendirebilirler. 1.80 gibi bir oranı var bu maçın. Onun dışında taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Hani Manchester United da yenebilir 2-1, Sevilla da 2-1 yenebilir ama sanki beraberlikle uzatmaya gidecekmiş gibi bir his var içimde, bilmiyorum. 2-3 gol ideal olacaktır ama daha çok canlıdan takip edip de bahis yapmak daha mantıklı gibi geliyor bana. Pazartesi gününden dediğim gibi çok fazla değinebileceğimiz, takip ettiğimiz, bildiğimiz ligler olmadığı için ben sadece Norveç'ten Start Vålerenga mücadelesini aldım ve bir de tabii Inter Shakhtar Donetsk mücadelemiz var. Kısaca Start Vålerenga mücadelesine değinelim. Tabii Start Lig'in son sıralarında yer alan oldukça formsuz. Arka arkaya hem Kristiansund'da hem Molde'ye yenildi ama Kristiansund'u zorladı bayağı. Goller açısından 2 de gol buldu. Vålerenga biraz daha iyi durumda ve onlar da yukarıya oynuyorlar. İlk dörtteler ve Hücumlarında problem yok. Onların da sakat cezalı yine görünmüyor. Burada en azından sürpriz çıksa bile Vålerenga'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ben 0-2 çifte şans denenebilir ama maçın da gollü geçmesini düşünüyorum. Starttan da goller beklediğim için 2.5 üstte denenebilir. Sağlam bahisi 0-2 çifte şans olarak değerlendirebiliriz. Onun dışında 2.5 üstte denenebilir. Gelelim son maçımız Inter Shakhtar Donetsk mücadele saat 22'de oynanacak pazartesi günü. Bu mücadele yine oldukça zor bu mücadele. UEFA Avrupa Ligi mücadelesi biliyorsunuz. Bu maçlarda tek maç üstünden oynanıyor. Onu her videomuzda hatırlatıyoruz. Basel karşısında şov yaparak kazanan bir Shakhtar takımı vardı yine. Bahsettiğimiz gibi her videomuzda anlatmayalım. Hani Moraes, Tyson gibi, Alan Patrick gibi formda oyuncuları var ve muazzam bir futbol oynuyorlar. Makine düzeni gibi ama karşılarında bu sefer Inter gibi iyi bir takım var. Onlar da Leverkusen karşısında 2-1 galip geldiler. O maça değinememiştik ama yorumlarda aşağıda soranlara yine 1-1 ya da 2-1 aklımdan geçiyor diye karşılıklı gol var önermiştim. 2-1'de Inter kazandı yine başarılı olmuş olduk oradaki tahminimizde de. Burada dediğim gibi İki takım da oldukça iyi futbol oynuyor. Shakhtar Inter defansını oldukça zorlayacaktır ki bu ataklarından birinde gol çıkaracağını düşünüyorum. Inter'in de yine oldukça etkili futbol oynadığını söyleyelim. Onlar da yine Inter'in de mutlaka burada gol bulacağını düşünüyorum ben. Keza ileride Martinez ve Lukaku gibi iki formda oyuncuları var. Yine Ashley Young'dan bahsedebiliriz. Ambrosio, Brozovic oldukça formda oyuncular dediğim gibi. Onlar da burada mutlaka gol bulacaklardır. Shakhtar'ın da 4-2-3-1 şeklinde, hatta her iki takımın da hani 4-2-3-1 şeklinde ya da 3-5-2 şeklinde Inter belki yer alabilir ama Shakhtar'ın 4-2-3-1 şeklinde ileride Moraes'i bırakarak işte Bonfim sağda ve solda Tyson'la yine sahaya yayılacağını düşünüyorum. Burada da karşılıklı gol var. Maçın ideal tercihi olacaktır bana göre. Onu söyleyeyim. Onun dışında maç ne tarafa döner bilemiyorum. Taraf bahsine gitmeye gerek yok. Üste gider mi onu da bilemiyorum ama her iki takımdan birer gol bekliyorum. O yüzden 1.48 orandan karşılıklı gol var. Benim önerim olacaktır. Yine canlıdan takip edeceğiz. Herhangi bir şey olursa yine canlıdan değerlendirmekte fayda var. Pazar pazartesi sizler için 8 maç değerlendirmeye çalıştım. Dediğim gibi fikirlerinizi yazarsanız ve like'larınızı gönderirseniz seviniriz. Bir sonraki videomuz herhalde muhtemelen çarşamba olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.